Parça parça biz D100 üzerinde düğüm noktalarını çözmeye çalışıyoruz. Burası şimdilik son bitirdiğimiz yer oldu başkanım.
Yüz binlerce insanı ilgilendiriyor bu yakın bölgesiyle beraber. Aynı zamanda D100'e etkisi, orada yaşanan trafik sıkışıklığını da yavaşlatacak bir fonksiyona sahip.
Çok güzel oldu, çok iyi oldu. Çok sıkışıyordu. Burada sıkışık oluyordu. Saatlerce bekliyorduk. Şu anda bu alt geçidin yapılması bizi mutlu etti.
Burası Pendik. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kavakpınar alt geçidini hizmete açtı. 220 metrelik bu alt geçitle Kavakpınar ve Orhan Gazi mahalleleri birbirine bağlanarak D100 trafiğinin rahatlaması sağlandı.
Ben kendim kamyon kullanıyorum. Çoğu zaman buralarda sıkışıp kalıyorduk ama o yolu yapmaları bizim için çok önemli oldu.
Oldukça sorunlu bir alandı. Ortada bir geçit projesi ve devamı yol projesi vardı ama yol üzerindeki kamulaştırmayla ilgili de ciddi sıkıntıları söz konusuydu. Bütün bu sorunları ele alıp kamulaştırmadan yeni ihale süreci ve güçlü bir imalat yapımıyla birlikte gerçekten çok değerli bir geçidi bu bölgeye kazandırdık. Yaklaşık 350 milyon liralık yatırımla bu imalat tamamlandı.
Çok güzel olmuş. Bayağı sıkıntı vardı. Şu anda gayet bayağı rahatladı yani.
Önceden geçiyorduk, bir saat sürüyordu, yarım saat sürüyordu trafik, gidemiyorduk yani. Şu anda çok memnun olduk. Bayağı fark oldu yani.
Buradaki sabah trafiğini görmenizi hakikaten isterdim. Sabah saat 8'li sıralarda inanılmaz bir trafik yoğunluğu oluyordu. Şu anda hiçbir problem yaşamıyoruz. Gayet güzel oldu.
Ben daha bugün onu bugün gördüm ama çok güzel olmuş yani.
Daha önce gerçekten yani çok trafik vardı ama şu anda gerçekten iyidir.
Yani memnunuz hani, Allah razı olsun.
16 milyon için çalışıyoruz.